Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalıma küfür yazan veledi Ejderya Gaming'e vermek istiyorum arkadaşlar. Adı Celal Baba, gördüğünüz gibi amık yazmış. Her videomda arkadaşlar küfür var. Bazılarını engelledim, hala var arkadaşlar. CSGO'muz Go'da daha fazla mesela.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zor
Buraları yazdım. Tamam dedim. Özür dilerim dedim.
bölümünde.
Bana böyle küfürler yazmış arkadaşlar. Nedenini biliyorum. Bir tane çocuk küfür etmiyor.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte.
Arkadaşlar şunun sesini kısayım. Arkadaşlar çocuk küfür etmiyor. Salih Reis'i söylüyorum. Dur, Celal Baba'nın videolarına bakalım. Ben videosunu göstereyim arkadaşlar o piçin. Ha, Celal Baba. Bu arkadaşlar, bu salak. Video. Bu olmayabilir. Bilmiyorum. Bu değil. Bir bakalım. Salih Reis. Dur. Videonun adını yazayım. Sus kardeşim. Oha Salih Reis küfür etti. Enter bakalım. Bu arkadaşlar, bu. Bu kanal.
Ama Gamze çekecek.
Bu oç. Bu oç bana. Çünkü küfür etmeyeyim yok şimdi onun gibi. Buymuş lan. Arkadaşlar işte bu. Ben size bu videonun yorumuna yapayım. Bak yine hesabımız. Benim şeyim nerede? Benim yorumumu silmiş arkadaşlar. Suçu bastırmak için. Gördüğünüz gibi çocuğu izleyelim.
Ama Gamze çekecek.
Çekecek diyor arkadaşlar.
Ama Gamze çekecek.
Gördüğünüz gibi. Zaten yorumlarda da yazıyor arkadaşlar. Ama Gamze çekecek diyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar lütfen onu velet olarak atın o kanalı. Böyle bir videosu var. Celal Baba 683 abonesi var. 2017. Arkadaşlar lütfen bunu yaparsanız beni çok sevindirirsiniz. Bazı YouTuber'lara da küfür atmış bu salak. Arkadaşlar lütfen onu ifşalayın. Bu kadar da arkadaşlar, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ben de böyle bir video çekmek istemezdim. Görüşürüz. Bay bay.